Bugün sizlerle birlikte kendi kendim yapmış olduğu bir parkura başlayacağız. Selam, ben Ejder. Sen?
Ben göt.
Götken. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu yüzde yüz yemin ederim ben yaptım bunu arkadaşlar.
Hadi gel.
Ya bu dandik olmasından anlayabilirsiniz.
İki saatten beri uğraşıyorum. Aa, ben daha şimdiden eğlendim.
Şuradaki bloğu kırayım da sen rahat.
Aa, reklam girdi bana.
Şuradaki bloğu kırayım. Hoppa. Ben de parkur yapıyorum.
Beni göremeyeceksiniz. Heh.
Ha! Dın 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 dın.
Kanka ben parkurlarda çok bok gibiyim ya.
<laughs>
Baksana daha şu ilk yeri bile zıplayamadım. Bir göstersene beni oradan.
Gösteriyorum. Hızlı koş.
Bak şimdi. Wii. Aa, düşmedim.
Hı. Tamam.
<laughs>
Ben kesin burada düşeceğim, ince oldu.
Aa, ben düştüm ya. Aa, yarım kalbim gitti.
Oğlum zaten çok yüksek değil o kadar da. Gel elimi tut. Elimi tut.
Dur bekle, geliyorum. Aa, zıplama tuşuna <laughs> basamadım ki.
Mal.
Zıp
Oğlum tuşlarını sen bir büyüt lan. Minicik tuşlar. Ananı. Ben de düştüm.
Tuşları nasıl büyütüyoruz ki?
Ayarlarda ha. Ha şurayı bir geçelim artık ne olur.
Ama yani kardeşim.
<laughs> Tuşlarını büyüteyim mi?
Creative'i açıp uçacağım, öyle geçeceğim.
<laughs> Kilidi açamıyorsun ki sen. Hadi lan hadi.
<laughs> Creative'i aç oğlum.
<laughs> Ne? Dın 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 dın.
Blok alacağım lan şuradan.
Al sana, al sana blok, ben koydum sana.
<laughs> Hayır hayır. Hayır.
Kanka ama sen şuraya geçemiyorsun iki saatte bir, o yüzden. İki saat bizi burada uğraştıracaksın. Seyirciler diyecek ya sen.
Aman. <laughs>
Sen anamın.
Kanka sen gitsene.
Aa. Oğlum ben seni bekliyorum şu an burada.
Ya oğlum zıplama tuşuna basamıyorum ki.
Bekliyorum.
Zıplama tuşu çok küçük bende. Göt göt. Ya onu da yapmana... Oha kanka parkur değil ki bu.
Kanka ama sen geçemiyorsun, ne yapayım?
Kır şunları.
Götüm. <laughs> Atla oraya.
<laughs> Bana kolaylık.
Heh, götüm. Götüm olma. Heh. Bak eğilerek git burada.
Oğlum burası ince yer değil ki.
Eğilerek. Eğilerek git.
Niye?
Gel.
Oğlum mal mıyım ben? Direkt şöyle yardır yardır git işte.
Bu chest'te bir tane vagon al. Chest'ten. Hop.
Ben...
Görüşürüz. <laughs> Ha.
Aa, bir şey söyleyeceğim de.
<laughs>
Ben ben binemedim ki.
Orada kal.
Heh, kanka ben binemedim.
Bin.
Abi direkt ittirmiyorum ki.
Ya direkt ittiriyorsun ama ittirme. Bak kanka dibine giriyorsun, ittiriyorsun, dibine girme.
Ay, kanka bak. Gel bak benim buraya geliyor musun? Gel.
Hı, uzaklaş. Mal bak. Sen ittiriyorsun dibine girip.
Yeah, yeah.
Al bir tane chest'ten seç istediklerini. Hop ben bir tanesinden aldım hemen. Sen de diğerkinden al.
Set mi?
Evet. İçindekilerle savaşacağız. Hazır mısın?
Kanka dur bekle.
Şey...
İçeride hiç kimse yok.
Niye?
Silinmiş. Silverfish'lerle savaşalım o zaman. Silverfish'ler. Aa bana, sana saldıracaklar. Oğlum ölmüyor bunlar. Sana saldırıyor.
Kanka ben oyunda değilim ki.
Ölmüyor, bana vuruyor. Hayır, örümcek ağındayım. Hayır.
Kanka ben oyunda değilim.
Hayır ölmüyor. Ha.
Kanka orada sen bir dünya yaratık doldurmuştun videodan önce.
Aynen ama yok şimdi. Ölmüş.
Niye? E tamam buradan çıkalım da biz nasıl?
Hepsi mal gibi. Ee, kılıçla keseceğiz.
Zaten başka ihtimal yok.
Hmm.
Heh.
Kes. Oğlum burada hayvan gibi yaratık vardı abi.
Ay ananı ya. Evet lan burada hayvan gibi yaratık vardı. Ama senin var ya anan.
Yerim artık. Oraya birimizin geçmesi gerek. Ben geçeyim oraya.
Ben...
Ama sonra da ben geçemeyeceğim ama. Sonra...
Yo.
Kanka bekle. Bekle bir şey yapacağım, bekle.
Kapıyı kıralım.
Bekle. Hayır kanka şuraya bir, bir şey atsam.
Kırıyorum kırıyorum.
Tamam. Tamam geç. Eşya attım oraya.
Aa suya düştüm.
Mal ya. Bir kere düşme ya.
E nasıl çıkacağım ben oraya?
En baştan başlayacağız senin yüzünden parkura.
Kanka sen devam et. Bekle ben yolunu buldum.
Ben yine öldüm. Senin yüzünden ben de düştüm. Gel şuraya, en baştan başlayacağız.
Bir, kanka bak sen istersen düşme.
Ya.
Kendiliğinden mi düşün? Videoyu izlerim bak bakarım.
Kendiliğimden.
Kendiliğinden düştüysen var ya sen gerçek hayatta döverim.
Aa, seni döverim. Ben sonuna kadar gidiyorum kardeşim.
Kanka sen... Ben ince yerdeyim şu anda.
Bak uzaktan koyuyoruz. Right diyoruz. Hop. Hoppa diyoruz. Sonra ben gidiyorum.
Ya, vagon aşağı düştü lan.
What?
What the fuck? Kanka vagonun gitmiyor senin, bozulmuş.
Şurada mal gibi düşme diye şuraya dirit koyayım.
Kanka geldim.
Gel.
Ama şu şuraya şey atayım ben hemen.
Bir şey bir şey atayım ben. Ben bir şey attım.
Örümcek ağı attım ben.
Attım.
Ben attım.
Ben attım.
Ya gerizekalı.
Ya at işte, senin örümcek ağın sana geldi. Benim örümcek ağım sana geldi.
Ya bak. Lan bir de örümcek ağını taşıdı.
Sen geç, sen geç, sen geç.
Ya reklam girdi.
Geç geç. Aa ben kapının içine diyeyim.
<laughs>
Diyeyim. Ananı diyeyim, ben de orada kalıyordum.
De.
Hı.
Böyle kal sen. Reklam girdi bana.
Be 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 beto beto. Kanka bak seni bak şu canavarlarla uğraşsaydık güzel olacaktı da serverdan çıkınca işte öyle oluyor.
Ya.
Siktir git ya. Allah'ım ya Rabbim çık şuradan.
Şunu. Çıkamıyorum. Her yere örümcek ağı yapmıştım salak.
Ya oradan çıkamayalım diye zaten bizi oyalasın diye yapıyorum onu. Geç sen.
Ne mal mısın? Niye oyalasın diye. Hadi.
Hı, hadi geç bakayım sen önden.
Ben şuradan bile zıplayamamışım daha demin.
Hangisine geçeceksin? Bir tanesi doğru, bir tanesi yanlış.
Ananı.
Wow be. Direkt yanlış olanı atlamam beni üzdü.
Ya. Mal mısın?
<laughs> Gel alt kapıdan <laughs> gidelim.
O altı kapı varmış.
Zaten oradan nedir kapısı yaptım bak.
O ne lan?
Ya burası işte çok zorlayacak bizi.
Yo ben direkt geçtim.
Burayı çok merak ediyordun yani.
Anam.
Hayır o. Öyle bir şey yok, parkur yapacaksın.
<laughs> Abi ben öldüm ki.
Ananı sikeyim, ben de ölüyorum.
Yarım kalp gitti. Set de gitti. E abi set de gitti. Oraya kadar gitmem lazım setimi geri kazanmak.
<gasps> Ben direkt parkur yapacağım.
Ben ne yapacağım?
Ya, şerefsizlik yapıp alttan geçeceğim değil mi?
Yo.
Oha. Ama aklıma hiç gelmedi ama koş koş koş.
Aa aşağı düştüm ben.
Hmm, ben parkur yapa yapa çıkacağım. Hayır, ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Aa reklam girdi.
Ama ben bunu buradan kırarım.
Kanka bir şey soracağım.
<laughs>
Kanka sen mal mısın? Orada alt kapı vardı madem ben ilk baştan giderim böyle dümdüz.
Aynen. Ama gidemezsin işte, öyle bir şey yok.
Niye yok?
Yok işte abicim.
Gittim bile.
Kapımı sana açmıyorum. Siktir git.
Hayır abi ben zaten bir kere buraya kadar geldim ki. O yüzden böyle bir şey yapabilirim.
Oğlum.
Eğer ki ama hiç buraya gelmeseydim yapamazdım.
Oğlum ben yine ölüyorum ben. Benim ya.
Aa ben gene ölüyorum.
Su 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 su.
Su yok mu?
Aşağıdaki su ha. Ben buradaki su su.
Su yok.
Benim orada su var.
Sen neredesin amına?
Ben buradayım. <laughs> Oradan da mı yanıyor? Oğlum koş.
Ah.
Koş. Tam hiç hiç yanma.
Üç kalple.
Hiç yanma. Hiç yanma. Burası bizi neden bu kadar zorladı ya?
Evet.
Ama buradan çıkılmıyor. Bak bir tanesi yanlış yol. Kafa parkuru.
Kanka benim burada setim kaybolmuş. Kanka benim burada setim kaybolmuş.
Ananı. Ya burası çok zor olacak. Arkadaşlar burası çok zor olacak bizim için. Tamam orası yanlış yol bu arada.
Ya söylesene onu baştan.
Ama ama burası bizim için bir, bir yer. Buradan çıkıp buradan buraya alıyoruz.
Bir çekilir misin? Heh. Oradan oraya nasıl atladın lan?
Ben ya.
O kadar uzun zıplayabiliyoruz mu?
Evet. Koşarken zıplıyoruz.
Ya it oğlu it. <laughs>
Ya ya it oğlu it.
Kanka ben bu creeper kafasını kırarım ki. Aa bak.
Seni bak öldürürüm adam ol he.
Niye? İyi tamam hadi geri koydum. Çıktım buradan da.
Ay. Çocuğa bak.
E niye kırarım?
Aman buraya geçemiyoruz biz.
Aa benim setim buradaymış.
O plaklara bastın mı?
Galiba bir tanesini bastım.
Sıçtı. Oğlum buraya ben blok koydum amına koyayım. Bir tanesine bassam ne olacak ki yani?
Kanka benim sesim.
Aa doğru, bu iletken değildi.
Kanka sen orada ne var? Ben de oraya çıkmak istiyorum.
Ananı! Aa zombi! Bak savaşacağımız kişiler bunlar o zaman. Şunu öldür ya. Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Heh.
Kanka gel kılıç vereyim sana.
Tamam bekle.
Attım yere. Hani çıkmıyor daha fazla.
Ya buradan ateş topu fırlatması gerekiyordu. Fırlatmadı ama.
Niye?
O zaman ben ne yapacağım biliyor musun?
Hayır. Oğlum ya bunu da neden buraya koydun?
Dıt.
Oğlum videonun dakikasına bak.
Of dokuz dakika oldu. <laughs> Ya hayır. Ama kırarım. Bana ne, kırmak var dedim.
Evet.
Onun içinden deyken yavaş kırıyorum ya. Git. Koş. Koş amına kodum koş.
Aa ben zümrüt bloklarına çıkamıyorum ha. Ananın ki.
Oğlum ben sana vurmuyorum ki. Heh. Şuraya alev topu atayım.
Aa, eh kaldım. Abi buradan buraya zıplanılmıyor ki sen.
Oğlum sen zıplayamıyorsun. Sen kerisin. Ve ben bitirdim ve hiçbir şey. Ödül hiçbir şey. Ödül, ödül su. Ödül su.
Ya abi ben burada kalıyorum. Örümcek ağlarına takılıyorum.
Dur ben yardım edeyim sana.
Eşyol eşek.
<laughs>
Ya çık şuradan ya.
Lan dur. Amcık. Vurma. <laughs> Vurma, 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 vurma. Baba bana vurma. Baba bana bir şey yapma. Amına koyayım.
Ben çıkıyorum oyundan.
Siktir git. Amına koyayım. Dur bekle. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın lan. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Lan amına kodum nokçusu. Biz sap. Öldür lan hadi öldür. Hop. Görüşürüz arkadaşlar.